Yıllardır o bisikletin üstündesiniz. Bu Avrupa'da çok yaygın bir politikacı tavrıdır. Hem çevreci dostudur. Aslında entelektüel bir tavırdır.
Bisikletimle nereye gittiysem saraya da bisikletle gittim. Bisikletimle çıktım. YÖDA'ya da bisikletle gidiyorum. Seçimlere de bisikletle gideceğim. Meclise de Allah kısmet ederse de gireriz. Meclise de bisikletle gideceğim.
Merakımı giderirse hocam memnun olacağım diyor. 58'den beri bu topraklarda fasulyeyi pişiren aşçı aynı. Fasulye de aynı. Garsonların değişmesi ne olacak diyor. Yani tabağı daha düzgün koyacaklar yani masaya. Öyle bir yorumu var.
Biz pirzola yemeği öneriyoruz. Pirzolayı da pişiren, pirzolayı da üreten, pirzolayı da sunan biz olacağız diyorum.
Evet.
Niye kuru fasulye yiyelim?
Hep kuru fasulye olmaz.
Olmaz. Dolayısıyla değiştirmek istiyorsak irade ortaya koymak lazım en basitinden. Bu Ankara'ya karşı da, dünyaya karşı da. Dış egemenlik, iç egemenlik de budur zaten. Değil mi? Kıbrıs tembeldir veya Kıbrıs bir şey üretmiyor. Kıbrıs'ta Bizans döneminde de Kıbrıs'ın vergileriyle Bizans İHA olmuştur. Venedik'te de olmuştur. Osmanlı'da da olmuştur. İngiliz İmparatorluğu'nda da olmuştur. Yani bu bir safsatadır. Kıbrıslı Türkler efendim çalışmazlar. Büyük bir yalandır.
Böyle doğruları söyleyen insanların bir şekilde mecliste olmasını ben hep isteyenlerdenim.